Merhabalar kriptoarena.com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Her zaman olduğu gibi koronavirüs belasıyla yaşadığımız şu zor günlerde kişisel olarak sorumluluğumuzu en iyi şekilde yerine getirmek dileği ve isteğiyle başlayalım bugünkü analizimize. Klasik olarak Bitcoin dolar üzerinde duracağız gene. İsterseniz şu anki görüntüyü kısaca özetleyelim. Teknik açıdan 3800-3900 dolar seviyesinden başlayan bir yükseliş hareketi var Bitcoin dolarda. Her ne kadar bu seviyenin, bu trend çizgisinin altına birkaç kere sarkmışsa da Bitcoin düne kadar bu seviyenin üzerinde hareket ediyordu. Ancak bugünkü işlemler sonucunda Bitcoin doların bu seviyenin, yani bu trend çizgisinin altında kaldığı gözleniyor. Özellikle 6800-7000 dolar bandının kırılamaması Bitcoin'de ciddi anlamda bir güç kaybı meydana getirebilir. Bunun yanında her ne kadar bir önceki Golden Cross sinyali teknik anlamda etkisini göstermese de şu anda 50 günlük hareketli ortalamanın 200 günlük hareketli ortalamayı aşağı kesmesiyle oluşan Dead Cross sinyali oluşturmaya başladı Bitcoin dolar. Bu da olumsuz bir gösterge. Bunun yanında her ne kadar kısa vadeli olarak MACD indikatörü, güvendiğimiz indikatörlerden bir tanesi MACD indikatörleri şu anda pozitif yönde sinyal üretse de bu pozitif yöndeki sinyalin bir miktar azaldığı görülüyor. Bu sebeple Bitcoin'de eğer 6800, 6900, 7000 dolar bandı kırılamazsa aşağı yönlü bir riskin arttığı söylenebilir. Böyle bir durumda Bitcoin'de ilk olarak 6500 dolar seviyesi kilit destek noktası konumunda. Bu seviyenin altında ise 6100 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme riski var Bitcoin dolarda. Ancak bizim için asıl önemli olan 5755 dolar seviyesindeki son derece önemli destek noktası. Zira bu seviyenin altında Bitcoin'de 5500 ve 5000 dolar seviyeleri ara destek noktaları olmak üzere tekrar 4000 dolarlara kadar bir geri çekilme riski var. Tekrar edelim, çok fazla bir değişiklik yok son analizimizden beri. Dead Cross sinyali önemli bir sinyal, ancak normal şartlar altında bu sinyallerin çalışması beklenebilir. Zira daha önceki Golden Cross sinyali sonucunda Bitcoin'in tekrar daha üst seviyelere çıkması gerekiyordu. Ancak yaşadığımız bu çok ekstradan 100 yılda bir gelebilecek bir durumdan dolayı şu anda teknik sinyale yeteri kadar normal şartlar altında gördüğü etkiyi gösteremiyor, gösterdiği etkiyi gösteremiyor şu anda. Özetlersek yukarı yönlü hareketlerde 6800-7000 dolar bandı son derece kritik. Birkaç defa denemesi sonrasında bu seviyenin kırılamaması Bitcoin'de güç kaybını beraberinde getirdi. Ancak tekrar bir hareketle bu seviyenin kırılması 7100-7400 dolar bandına kadar ilk aşamada Bitcoin'de bir hareket, bir ivmelenme beraberinde getirebilir. 7400 dolar seviyesinin üzerinde ise 8300 dolar seviyesine kadar Bitcoin'de bir yükseliş potansiyeli var. Ancak tekrar belirtelim, Bitcoin'de şu anda az da olsa bir güç kaybı belirtisi var. Bu güç kaybı belirtisi sebebiyle 6500 dolar seviyesi ilk destek noktası olmak üzere 6100 ve 5755 dolar seviyelerine kadar kısa vadede bir geri çekilme riski var Bitcoin dolarda. Bu sebeple dikkatli olmakta fayda var. Tekrar tekrar söyleyelim. Çok farklı, çok ekstrem bir durumdan geçiyoruz. Bu sebeple Orta ve uzun vadeli pozisyon almak için sadece kripto para piyasası için söylemiyorum. Orta ve uzun vadeli pozisyon almak için taşların yerine oturmasını, yeni dengelerin oluşmasını beklemekte fayda var. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi çalışmalar.